Merhaba. Öncelikle Ahmet Bey, nasılsınız efendim?
Efendim hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Anlamadım. Şimdi oynayan biz.
Evet.
Burada uzun havayı söyleyen biz, terleyen sen.
Ama neden biliyor musunuz?
Neden?
Siz görmüyorsunuz, ben orada da oynamaya devam ediyorum ama.
İnanmıyorum. Sen de mi
Tabii ben
Bizim
oynadın?
ben şimdi ben Ahmet Bey hep derim, hatırlıyor musunuz?
şarkılarımız da coşuyordu.
Kamera arkasındaki yerimi alıp orada oynamaya, sizin eserlerinizi eşlik etmeye kendimce devam edeceğim diyorum ya, onun ispatıdır bu işte.
Demez miyim? Ay senden Allah razı olsun.
Ben devamlı sizin türkülerinizde ben böyle yapıyorum, hareketler, eserlerde oynuyorum. Hakikaten öyleyim yani.
İşte bu helal para, alın teriyle çıkan paradır. Değil mi?
Evet.
Onun için Allah'ım o terinizi boşa akıtmasın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Helal olsun sana öyleyse.
Size de helal olsun. Güzel program.
Sağ olun.
Konumuza da hoş hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de hoş geldim, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, siz de hoş geldiniz, sefalar
Siz
Evet, siz de hoş geldiniz.
getirdiniz.
nasılsınız Melek Hanım?
İyiyim çok şükür.
Sizi de programda her zaman görünce çok mutlu oluyorum. Her zaman bir arada olun. Asla Allah ayırmasın.
Amin.
Şimdi ben olmasam renksiz kalıyor, siyah beyaz kalıyor her zaman siyah
Evet. Yani
Ben sen olmasan
beyaz.
sağım boş, sağ tarafım boş kalıyor derler yani, sağ yanımdayım.
biz hiçiz.
Efendim, Öykülü Türküler programından ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi pazarlar, keyifli pazarlar, mutlu pazarlar diliyoruz. Bugün yine bir şifa dağıtacağız ama bugünkü şifamız zeytin yaprağı ekstraktından olacak değerli seyirciler. İşte burada masada duran ürün yüzde yüz bitkisel bir ürünümüz. Şimdi ben ürünü anlatacağım. Fakat biraz farklı olsun diye önce içindeki miktardan nasıl kullanacağını söyleyerek başlamak istiyorum. yüzde yüz bitkisel bir ürünümüz, içinde doksan adet kapsülümüz var.
Zayıflamak için mi bu?
Şimdi söyleyeceğim, hemen girmeyeyim dedim konuya, böyle başlayalım. Hani unutuyorum bazen, basit olanları önce söylemek istiyorum. doksan adet kapsülümüz var. Bir aylık bir kür değerli seyirciler. Sabah kahvaltıda, öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde birer tane yemeklerle birlikte yutuyorsunuz. Kullanım şekli bu şekilde. Şimdi ne faydası var? Değerli seyirciler, önce ürünümüzün hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bunu çok seviyorum. Hani biraz daha böyle tıbbi terim barındırsa bile ilk açılışta bu çok önemli. Şimdi zeytin ağacı dünyada iki bin yıl gibi çok uzun süre yaşayan bir bitkidir değerli seyirciler. iki bin yıl gibi uzun bir süre yaşayan bir bitki. Demek ki ne kadar önemli ki, neler ihtiva ediyor ki bir zeytin ağacı iki bin yıl yaşayabiliyor. Şimdi neden yaşıyor onu söyleyelim. Zeytin ağacının dünyada iki bin yıl gibi uzun süre yaşamasını sağlayan şey, onu zararlı organizmalara karşı koruyan bir polifenolik antioksidan olan oleuropein içermesine borçludur. İşte de bu üründe de oleuropein dediğimiz o madde var. Evet, şimdi bunu öncelikle söyleyerek başlamak istedim. Bundan sonrasını herkesin anlayacağı şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Seyircilerimizden de rica ediyorum, telefonla konuşmayalım. Telefonla konuşmayalım, burada önemli ürün anlatıyoruz. Dışarı çıkabilirsiniz. Evet değerli seyirciler, şimdi zeytin yaprağı ekstraktı ürünümüz şu anda belki burada değil ama ekran karşısında <coughs> tansiyon rahatsızlığıyla mücadele eden, damar tıkanıklığı problemi çeken, kolesterol dengesizliğinden dolayı maalesef yüksek kolesterol bizim için çok zararlıdır. Bakın, insan vücudu için kolesterol önemli, az miktarda olması gerekiyor. Evet. Ancak kolesterol seviyeleri çok yüksek seviyelere çıktığı zaman damar tıkanıklığına kadar bizi götürüp Allah göstermesin kalp krizi riskini Tetikliyor değerli seyirciler. Onun için kolesterol seviyesinde yükselme olan seyircilerimiz de bizi dikkatlice dinlesinler. Tansiyon hastaları, şeker, diyabet rahatsızlığı çekenler, kolesterol problemi yaşayanlar, ayrıca damarları ince olduğu için, bakımı da çok önemli. Damarları ince olduğu için her an Allah göstermesin bir kalp krizi riskiyle karşı karşıya kalma durumu da olan seyircilerimiz vardır. Ameliyat olma durumları var ama hastaneye gittiklerinde çok ince damarları olanlara maalesef doktorlar ameliyat etmiyorlar değerli seyirciler. Bir risk durumu olduğu için. İşte böyle bir durumunuz varsa damarları açma özelliği açısından özellikle ince damarları olan veya ileriye dönük damar tıkanıklığı yaşamak istemeyenler de yüzde yüz bitkisel ürün olan bu elimde tutmuş olduğum zeytin yaprağı ekstraktı ürününü hiç çekinmeden kullanabilirler. Profesör Doktor Oktay Mutaf'ın geliştirmiş olduğu bir ürün. Ha, şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Profesör Doktor Oktay Mutaf geliştirdi ama değerli seyirciler bakın binlerce yıl öncesinde aslında bu ürün vardı. Eski Mısırlılar bunu mumyalarını koruma amaçlı kullanırlardı. Bu zeytin yapraklarını, zeytin ağaçlarını, on dallarını. Ancak sağlıkla ilgili pek böyle bir düşünceleri yoktu. Sonra yıllar sonra Amerika keşfetti. Amerika'da bayağı uzun zamandır kullanılıyordu fakat ülkemizde yoktu. Ülkemize de değerli seyirciler ürünü Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey getirdi. Kendisinin resmi internet sitesinde dahi adını soyadını tıkladığınızda ürünle ilgili bütün çalışmalar, kendisinin özgeçmişi, kısaca Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey'i de tanıyorsunuz. Ürün hakkında da bütün bilgileri orada anlatıyor kendisi internet sitesinde. Oradan da bakabilirsiniz. Biz her şeyi söylüyoruz ama oradan da araştırabilirler. Şimdi ben her zaman olduğu gibi adet yerini bulsun Ahmet Bey'e sormak istiyorum. Şimdi bu ürün yaklaşık değil mi? Bir buçuk aydır falan anlatıyoruz.
Evet.
Tıpkı yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddeste olduğu gibi sizi yine bu ürünle ilgili soranlar belki olmuştur. Çünkü programlarınıza tanıtımlar girdi. Sizin hiç alan tanıdıklarınız, kullanan tanıdıklarınız var mı yok mu? Onu sorayım. Olmayabilir. Çok doğaldır çünkü daha yeni başladık aslında.
Evet, ben e, şehir dışına, İstanbul dışına gittiğini biliyorum. Ama tabii ki daha yeni gitti. Geçen hafta aldıklarını söylediler. Kullandıktan sonra bize dönecekler tabii ki.
Siz hiç kullandınız mı?
Yok.
Kullanmadınız. Ben size de öneririm. Şimdi neden öneririm? Bir kere değerli seyirciler içinde A, C, D, E ve K vitaminleri. Bakın tekrar diyorum. İçinde A, C, D, E ve K vitaminleri bolca bulunan bir üründür. Yani vitamin açısından oldukça zengin olduğu için hepimizin vücudunun vitamine ihtiyacı var. Bir anlamda vitamin ürünü olarak da yüzde yüz bitkisel olan bu ürünü kullanabilirsiniz. Bu da çok önemli. A, C, D, E ve K vitaminleri. Ayrıca hani zeytin yaprağı ekstraktı diyoruz değerli seyirciler. Oleuropeinden bahsettik. Zeytin ağacının iki bin yıl gibi yaşamasına sebebiyet veren bu madde zeytin ağacının en çok yaprağında olduğu için ondan dolayıdır ki bu ürünümüzde zeytin yaprağı ekstraktı değerli seyirciler. Vitamin açısından da çok zengin. Buyurun Melek Hanım.
Şimdi e, hayır, Allah'a şükür <laughs> vitamine ihtiyacım fazlası var, atmaya çalışacağım.
Heh. Sizin vitamine ihtiyacınız var. <laughs> Yok, vitamin herkese ihtiyacı var canım. Olsun, kullanma, sağlıklı insanlar da kullanabilir bu ürünü.
Mukaddes kremde e, çok insanlar beni aradı ama ne yalan söyleyeyim, eğri oturalım doğru konuşalım. Benim kesinlikle kimseye yanlışım olmaz.
E, kefil olur, olmam gereken bir ilaçsa eğer bu, ne ürünü olursa olsun. Önce kimi iyileştirmiş, kime faydası olmuş onu bilmem lazım. Şimdi bunu çıkarttık, bunu şimdi arayan arayana olacak ve bana soracaklar kefil oluyor musun diye. Buna kefil misin?
Ha, onu söyleyeyim. Bir kere ben Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey ile biliyorsunuz daha önceden bir programımız vardı. Çekimini yaptık, burada yayınladık. Kendisiyle niye söylüyorum? Çok uzun saatler kanalımızda sohbet etme ve konuşma fırsatım oldu. Değerli seyirciler bakın, doktorumuz bile kendisi burada bulunduğu saatler dahilinde sabah saatlerinde tanıştık. Sabahleyin, öğlen hatta akşamleyin buradan ayrılana kadar değerli seyirciler bu ürünü yemek ikram etti kendisine. Hatırımızı kırmadı, bizimle birlikte yedi içti burada, sohbet ettik hep birlikte ve bu ürünü kullandı burada. Dedi çıkarttı, ben dedi kendim de kullanıyorum dedi. Bir kere bir insan demek ki bir üründen ha, sırf ticari kaygı gütmüş olsa böyle bir şey yapmaz. Biz bizeydik. Hatta kendisi bana söylemeden cebinden çıkarttı. Aa dedim bu hangi ürün? İşte de zeytin yaprağı ekstraktı kullanıyorum, düzenli kullanıyorum dedi. Hı. Önce kendisi kullanmış ve zaten e, profesörümüz burada zaten zaman zaman geliyor. Önceden de konuğumuz oldu. Gördüyseniz çok böyle sportmen, delikanlı böyle bir doktorumuz.
İzledim. İzledim.
Hatta burada e, bina içinde koşuyordu geldiğinde. Dedim ki Oktay Bey niye koşuyorsunuz dedim. Olsun spor yapmak önemlidir dedi. Demek ki böyle bir insan yani fırsatları değerlendirip spor bile yapabiliyorsa ve bu kadar dinçse ve bu ürünü de kullanıyorsa zaten demek ki biz de bu ürünün arkasında durmamız gerekiyor. Kefil olmamız gerekiyor. Şimdi ben tabii ki ya şimdi ayıptır söylemesi, ben de kullanıyorum.
Siz kefilseniz o zaman ben de kefil olabilirim rahatlıkla. Elimin altında sevgili izleyiciler, hiç merak etmeyin kefil olduğuna göre.
Yok. Ben de kullanıyorum gerçekten sabah kahvaltısında. Ben günde üç tane kullanamasam bile hani öğlen yemeği bazen yemiyorum ama sabah akşam düzenli kullanmaya çalışıyorum. Bende bile bir fark oldu. Daha dinamik oldum böyle. Demek ki faydası var. Bakın değerli seyirciler. Bu ürün aynı zamanda hani bazı sebze yemekleri vardır. Büyüklerimiz çocuklara önerirler. Bak oğlum veyahut da kızım bak antioksidan içeriyor bu ürün. Ye diye mesela karnabahar, ıspanak ve benzeri ürünler antioksidan olma özelliğinden dolayı bizi pek çok rahatsızlığa karşı korurlar. İşte bu üründe bir antioksidan olma özelliğinden dolayı antioksidan vücudumuzda bir kere mikropları kovar vücudumuzda. Bu çok önemli. Ayrıca kanserleşmeye kadar gidecek bizim hani dış etkenler dediğimiz sigara, alkol, aldığımız nefes bile kimyasal reaksiyonlara uğruyor. Havanın kötü şartları, işte alkol, sigara ve benzeri bütün bu şartlar kimyasal reaksiyonlara uğradığında vücudumuzda maalesef bizleri kanserleşmeye kadar götüren bir süreç başlıyor. İşte bu antioksidan özelliği olan yüzde yüz bitkisel ürünümüz olan zeytin yaprağı ekstraktı bu kanserleşme sürecini durduruyor ve bizim Allah göstermesin kanser ve birçok başka hastalıklara karşı koruduğu için bu rahatsızlıklar bizim vücudumuzdan bizden uzak duruyor. Bu da çok önemli. Yani kanserleşmeyi durduruyor, pek çok başka rahatsızlıkları engelliyor. Ayrıca vitamin içermesi çok önemli. Vücudun vitamin ihtiyacını karşılıyor. Ayrıca şunu da söyleyelim. yirmi bir De, e, kanser, Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü, evet. Amerika Kanser Araştırma Enstitüsü değerli seyirciler, yirmi birinci yüzyılda antioksidan olma özelliği açısından çok önemli bir bitki olduğunu, çok önemli bir ürün olduğunu da belgesini, raporunu düzenlemiştir. Bu ürünle yüzde yüz bitkisel bu ürünümüzle ilgili olarak onu da hatırlatalım. Yani kısaca, ayrıca bir de sağlıklı insanlarımızın da kullanabileceği bir ürün. Laboratuvar ve klinik çalışmalar göstermiştir ki insanlar üzerinde yapılan deneylerde şekeri dengeleme özelliği var. Tansiyon rahatsızlığı çekenler için tansiyonu dengeleme özelliği var. Şeker artı diyabet demek istiyoruz. Çünkü diyabetle şeker arasında küçük bir nüans farkı var aslında. Bir fark var arada. Onun için ikisini ayrı ayrı söylememiz gerekiyor. Kolesterolü dengeleme özelliği açısından çok önemli. Bütün bunlar klinik ve laboratuvar çalışmalar sonucu insanlar üzerinde yapılan deneylerde ortaya çıkmış gerçeklerdir. Melek Hanım, yani nasıl arkasında durmayalım? Yani bir kere ürün birçok belge almış. Yani onaylanmış bir ürün bir kere.
Yok, ben arkasında duracağım ya, o yüzden dedim.
Çok önemli. Yani bu çok önemli. Bir de hani sizin e, hem bayanların hem erkeklerin aslında herkesin dikkatini çekecek bir özelliği daha var. Ürünümüz aynı zamanda yaşlanmayı geciktirici özelliği var.
Aa, öyle mi?
Tabii yaşlanmayı geciktirici özelliğinden dolayı bizim daha genç görünmemizi sağlıyor. Sizler sanatla iç içesiniz, sanat icra ediyorsunuz. Burada ekran karşısındasınız sürekli.
Yok, ben kazık çakacağım zaten.
Yani hani bayanlar makyaj yaparlar, erkekler de hani biraz kendilerine bakarlar ekranda daha iyi görünmek adına. Demek ki bu ürünü kullanıp madem yaşlanmayı geciktirici özelliği varsa bu ürünü de herkesin kullanması gerekiyor. Zaten sadece az önce rahatsızlıkların isimlerini saydığım kişiler değil değerli seyirciler. Sağlıklı insanlar da ileriye geleceğe yatırım yapabilmek adına, bu saymış olduğum rahatsızlıklarla boğuşmamak adına ileride hiç çekinmeden bu ürünümüzü kullanabilirler bir kere. Burası da çok önemli. Onun dışında zaten bakın şu da çok önemli ayrıca, ayrıca şunu da belirtmeliyim. Bu ürün doğal yolla alınan bir ürün. Yutarak alıyoruz. Neticede bir ilaç değil veyahut da işte başka yollarla vücudumuza şırıngayla enjekte ettiğimiz bir ürün değil. Doğal yollarla alınan bir ürün olduğu için değerli seyirciler bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyor. Doğal yolla alınan ve bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiren bir ürün olduğu için vücudun hormonal, hormonal dengesini sağlıyor. Bu da çok önemli ve bizi dış etkenlere karşı başımıza gelebilecek, Allah göstermesin, bütün bu rahatsızlıklara karşı korumasından dolayı yüzde yüz zeytin yaprağı ekstraktı olan bu ürünümüzü herkese öneriyoruz. İçinde doksan adet kapsül var. Sabahları kahvaltı arasında, öğlenleri yemek arasında, akşamları da yemek arasında yutuyorsunuz. Bir ay kullandıktan sonra bu da çok önemli. Ha ben bunu ne kadar kullanacağım? Yan etkisi var mı diye soruyorlar.
Evet.
Değerli seyirciler, yüzde yüz bitkisel bir üründür. Kutuyu açtığınızda doksanı da birden diye yutsanız, bakın bunu e, Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey'le de konuştuk. Hepsini birden de yutsanız herhangi bir yan etkisi yok. Neye zararı var biliyor musunuz?
<laughs> Ama yine de hepsini bir yutmasınlar.
Keseye zararı var değerli seyirciler. Keseye. Onun için her şeyin fazlası zarar, azı yarar diyoruz ya. Bu anlamda üç tane kullanmanız yeterli olacaktır. Fazla yuttuğunuzda yan etkisi olmadığından dolayı herhangi bir vücuda kimyasal bir Anti bir etki yapmaz ama keseye zarar verdiğinden dolayı hiçbir şeyin fazlasını kullanmak doğru değil. Her şeyin azı yarar diyoruz. Ayrıca değerli seyirciler, Profesör Doktor Oktay Mutaf Bey'in bu konuyla ilgili olarak tabii ki onun kendi tıbbi dilleri, diliyle anlattığı başka birçok rahatsızlıklar var. Kendisi zaman zaman tanıtımlar yayınlanıyor. Orada seyrediyorsunuz. Bu ürün herkesin hiç çekinmeden kullanabilecekleri bir ürün. Şimdi bu kadar söylüyorsunuz. Hangi tel-, hani telefon numarası, hani bunun fiyat bilgisi diyenler var.
Yani.
Farkındaysanız tanıtımımızın <laughs> alt yazıda geçse de söylemekte fayda var.
Yok, alt yazıda geçiyoruz.
Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil yetmiş dokuz T L. Bakın kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil yetmiş dokuz T L'ye geliyor. Başka da bir para ödemeyeceksiniz. Konuğumuza da soralım. Sizin ailenizde tansiyon hastalığı olan, kolesterol problemi yaşayan, damar tıkanıklığı olan var mı acaba?
Çok şükür yok.
Hiç yok. Ama bakın.
Sağlıklı aile o.
Şimdi değerli seyirciler, şunu da hemen söyleyelim. Hiç benim böyle problemim yok diyorsanız da sağlığınız açısından geleceğe yatırım yapmak adına bu üründen kullanmanızı hepinize öneriyoruz.
Tabii.
Bu çok önemli. Ahmet Bey, size soran oldu mu hiç? Alalım mı almayalım diye. Hani Melek Hanım sordu yani, kefil misiniz?
İşte evet, şimdi dedim ya, geçen hafta alanlar oldu.
Yok, ben bu saatten sonra arayacaklar.
Şehir dışına gitti. E, Artık izledikçe sormaya başlayacaklar hep.
Soracaklar.
Evet.
Onlar da kullandıkça Melek Hanım'ın dediği gibi e, olumlu cevaplar aldıkça zaten siz kurtulamazsınız bizden.
Evet, öyle olacak.
Merak etmeyin.
Bir de lütfen e, altyazıda geçen e, telefonu arayın, beni değil.
Yetiştiremezsiniz. Evet, beni de aramayın lütfen. Menajerlik telefonumuzu yazıyoruz bize. İş çıktığı zaman düğünlerinizde, derneklerinizde geliriz diye diyor ki ben oradan şu ilacı alabilir miyim?
Ha.
Ben de şu telefonu istedim, geldi veya gelmedi.
Evet.
Ne yapabiliriz?
Vallahi yakında da bu üründen isteyecekler.
Lütfen. Ama sen buna heh, bize siz bundan bize en iyisi birer sepet ver.
Herkes mukaddes kremi benden istiyor.
Verelim, verelim size sepeti.
Tamam ver. Hadi isteyen olursa.
<laughs> Evet, insanlara kullandığında böyle mutlu eden bir ürün değerli seyirciler.
<laughs>
Gözlerinizi kamaştıran renkli camları kırın, kırın da öyle bakın ki gözlerinize çarpan şeyin ne olduğunu görebilirsiniz. Bunu ben demiyorum. <clears throat> Bunu on birinci yüzyılda yaşamış İslam Türk düşünürü mutazafufumuz, evet İslam Türk düşünürü mutazafufumuz Mevlana'nın söylemiş olduğu güzel bir söz. Ön yargı çok önemli. Hayatta her şeye tabii ki ön yargıyla yaklaşıyoruz ama bazen ön yargılarımızdan arınıp inanmak, güvenmek çok önemli. Evet. Bizler de sizlere bu ürüne inanın, güvenin. Tansiyon dengeleme, şekeri dengeleme, kolesterolü dengeleme, damar tıkanı, tıkalı damarları açma ve yaşlanmayı geciktirici özelliğinden dolayı herkese öneriyoruz bu ürünümüzü. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil yetmiş dokuz T L diyorum. Başka da bir şey demiyorum. İzleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İyi pazarlar, iyi eğlenceler, mutlu günler efendim. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Size de iyi programlar.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.